Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Türkiye, pardon, <laughs> Ukrayna Rusya Savaşı'nı bir de ben yorumlayayım istedim sizlere. Herkes yorumluyor. Şimdi YouTuber'lar niye yorumluyor falan diyeceksiniz. Zelenski de biliyorsunuz Ukrayna Cumhurbaşkanı bir fenomen biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tam doğru söylüyorsunuz da şimdi ben şöyle bir şey, babamın, kendi rahmetli babamın tarih bilgisine ve ondan size örnekler vereceğim. Ve de 45 yaşındayım. 45 yaşıma kadar neyi öğrendiysem, neyi gördüysem onları söylemeye çalışacağım. Dünya tarihini çok iyi bildiğimi demiyorum da iyi araştırmacıyımdır ve ne olduğunu bilirim. Bu benim kendi yorumum, naçizane kendi yorumum. Siz de farklı düşünüyor olabilirsiniz. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz sizin ne düşündüğünüzü. Şimdi <laughs> rahmetli babam bana Rus tohumu derdi. <laughs> Neden? Ya derdim, bana niye böyle diyor bu? İşte bu var ya acımasız derdi, Rus tohum vardı, onlar gibi düşünüyor derdi bana benim için. Allah Allah dedim, ben hiç hala anlayamadım. Ta ki son bir ay önceye kadar, bir iki ay önceye kadar anneme telefon açtım. Anne dedim, soy ağacımı falan araştırdım dedim. Ben neymişim falan. Oğlum dedi, senin dedi anneannen dedi <laughs> Rum dedi. Pontus diye çağırırlardı dedi. Pontus'un kızı diye çağırırlar diye dedi. Beni dedi. Pontus'un kızı diye. Allah Allah dedim. Ta oradan orada. Babam Selanik muhaciri. Oradan oradan bayağı bir karışım olmuşum. Neyse, konumuz bu değil. <clears throat> Konumuza geçelim şimdi. Şimdi arkadaşlar Ukrayna'ya saldırması zaten muhtemeldi zaten. Biliyorsunuz Çernobil'de vardı. Orada 200 tona yakın mı ne? Herhalde büyük bir ihtimal nükleer şey var orada. Uranyum gibi bir şeyler var. Neyse oraya aldı herhalde. Ukrayna'yı şimdi saldırdı. Daha sonra işte Belarus zaten hemen katılacak. Daha diğer tampon bölgelerde herhalde Rusya'nın eline geçecek. Büyük bir ihtimal öyle görünüyor eğer ki olmazsa. Çünkü biliyorsunuz şöyle bir şey, tarihi daha öncesine dönelim. 2. Dünya Savaşı'nda Rusya'yı şey yaptılar. Tampon bölge olarak oraları ayarladılar. Eğer bir savaş çıkarsa dediler, bu tampon bölgede savaş çıksın, Avrupa'ya zarar gelmesin diyerek yapıldı. Çok akıllıca bir hareketti. Türkiye sınırında da işte Çeçenistan'la Gürcistan'ı bıraktılar. Diğer taraftan da işte Ukrayna, Belarus, Slovak Litvanya falan onlar var, ülkeler var. Finlandiya var orada. En yukarıda da Norveç'le İsveç'i korumak için de Finlandiya sınırı var orada.
Şimdi maksat buydu yani. Rusya'nın ilk hemen direkt Avrupa ülke ve oradaki sınırdaki ülkeleri de Avrupa Birliği'ne özellikle almadılar mesela. İşte Çeçenistan, Gürcistan, Türkiye, Roma, bilmiyorum Romanya'yı aldılar mı bilmiyorum. O bölgelerde savaş çıkabilecek bölgelerde almadılar. Bunu özellikle beklettiler büyük bir ihtimal. Şimdi Ukrayna'nın jeopolitik konumu olarak da savaşa müsait bir yerde. Kimse kendi ülkesinin içinde savaş olmasını istemiyor veya cephe oluşmasını istemiyor. O yüzden de bu tampon bölgeler oluşturuldu. Bir çatışma falan, bir cephe açılırsa buralarda açılsın. Biliyorsunuz da NATO kuruldu ondan sonra. Avrupa ülkeleri kendi arasında ya NATO dediğimiz şey Amerika'ya teslim ettiler. İşte Belçika'nın falan Türk askeri gücü bile yok onların. İşte bunlar birleşik bir ordu yaptılar. Sırf maksat Rusya'ya karşı şeydi. Rusya'nın babamın, benim rahmetli babamın anlattığına göre şimdi Rusya neden Avrupa'ya gelmek istiyor? Neden Türkiye yani aşağılara gelmek istiyor? Arkadaşlar siz de orada yaşasanız siz de o şekilde düşünürsünüz. Biraz empati yapın. Siz çok soğuk bir memlekette yaşıyorsunuz. Düşünün yani. Avrupa'daki adam rahat. Oh doğalgazı var kışın. Oh rahat. Denizlere giriyor. Oh keyfine keyif katıyor. Tabii değerini bilen var, bilmeyen var. İşte Antalya'da, işte şurada burada. Hep rahat yani. Belki de hiç kış bile görmüyor. Orada doğalgazı var, bilmem nesi var. Çok rahatlar. Ama yaşam şartları, hayat şartları biliyorsunuz Rusya'da nüfusun belirli bir bölgesi sadece belirli bir yerlerde yaşıyor. Diğer bütün arazilerde o kadar fazla insan yaşamıyor. Yani bunlar da yaşam hakkı istiyorlar kendilerine. Bir de adaletsizlik. Diyelim ki adalet. Ya iş yerinde de öyle değil mi? Hep rahat bir iş bulur kendine. Hep onu yapar. Hep sürekli çalışan bir adam. Daha rahat yerde. Burada bir değişme olur. Yani ben geçeyim, sen geçin, işte orada çalışırsın. Ama dünya düzeninde öyle bir şey yok. Nerede doğduysan orada ölmek zorundasın. Doğru mu? Şimdi adam buz gibi yerde doğmuş, buz gibi yerde ölecek. Adam da istiyor ki Afrika'da gideyim, işte şuraya gideyim, buraya gideyim. İşte şey yapayım. Farklı bir yer. Yakın ekonomik falan değil. Gerçek bu Rusya'nın şeyinin aslı budur arkadaşlar. Yani gerçeği bu. Daha rahat bir yaşam, daha iyi şartlarda bir yaşam istiyor. Sonuçta doğalgazı da kendisi veriyor. Hem doğalgazı veriyor, Avrupalı rahat ediyor orada. Oh keyfine keyif katıyor gibi düşünüyorlar. Babam da hep öyle derdi. Ruslar gibi <laughs> düşünüyorsun sen derdi. Yani benim söylemek istediğim o. Daha iyi yaşam hakkı istiyorlar kendilerine. Daha lüks bir yaşam hakkı istiyorlar. Ve kaynaklarını da kullanmak istiyorlar doğal olarak. Bu yıllardır böyle. Yani başka hiçbir tek bir sebep vardır bu arkadaşlar. Başka hiçbir sebep yoktur.
O yüzden de şu anda işte Çeçenistan'ı şey yaptılar, tampon bölgeyi aldırdılar. Gürcistan'ı da alırlarsa tampon bölge Türkiye ile sınır olacaklar. Babam, rahmetli babam 6 yıl askerlik yapmış 1942 yıllarında. Dedi sınırda bekledik dedi. Rus askerlerini gelmesin diye dedi. Sınırda bekledik dedi. E dedim baba 2. Dünya Savaşı ile Türkiye'nin ne işi var? Hayır oğlum dedi. Onlara dedi sıcak iklimlere gelmek istiyorlar dedi. Buralarda yaşamak istiyorlar dedi. E dedim şimdi diyor ki dedim, tamam dedim Rusya gelsin dedim bizi alsın. Cık, öyle olmayacak dedi. Bütün dedi Türkiye'deki adamların hepsini dedi şeye kutuplara yerleştirecekler. Onların hepsi buraya gelecek yerleşecek dedi. Yani dedi oradan dedi Trump'a. Şimdi bazı arkadaşlar var işte biz de diyor Rusya'nın tarafında savaşalım. Olmuyor işte öyle. Olduğu zaman seni <laughs> oraya <laughs> alacaklar. Onlar gelecekler senin evine yerleştirecekler. Yani öyle olmuyor o işler. Biraz da diyecekler siz bakalım orada yaşayın. Biz buraya geleceğiz. O yüzden de iki arada bir derededir yani. Bir bakıyorsunuz NATO Amerika diyorsunuz. Oradan da Amerika hiçbir şey yapmıyor ki, bakmıyor ki. Hep ambargolar, yaptırımlar, şudur budur. Bu sefer de Türkiye bağımsızlığını yapmak zorunda. Hani Küba'nın tarihini okuyun arkadaşlar. Bakın Küba'nın tarihini mutlaka okuyun. O da aynıydı. Amerika ile beraber de iş yapıyordu. Ondan sonra Amerika'dan işte yardım kesildi, şeyler kesildi. Sonra Rusya'ya döndü. İşte Rus silahlı kuvvetlerini şey aldı. Kendi adasını aldı, işte Küba'yı aldı falan falan filan. Karıştı, diktatörlükler oldu, şeyler oldu. Yani bunu anlayın yani. Kimseye sırtını veremezsiniz. Ben yazdım zaten. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. İşte bu yüzden yoktur. Biz orada tampon bölgeyiz. Bir Allah korusun bir savaş çıksa bizim ülkemizin toprakları içinde gerçekleşecek bu. Yani en jeopolitik konumunda biziz. Boğazlara sahip olan biziz. Hasbelkader de Rusya orada. Çin de Rusya'ya destek veriyor şu anda. Neden? Bütün her şey patentleri almış Amerika. İşte 8 tane zengin aile, sülale yönetiyor. Bütün kaymağını onlar yiyor. Onlara bir şey kalmıyor. Bir de onların tülermesini de istemiyor. Ama Çin bir şekilde iş gücü sayesinde büyümeye başladılar. Rusya da kendini... Rusya savaştan çekinmedi. Herkes şunu diyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan Rusya hayır bitmedi. Onlar komünizm şeyidir onlarda komünizm vardır. Onlar hala onu yaşıyorlar. Onu devam ettiriyorlar. Sadece geri çekilme vardır savaşta. Onlar geri çekildi, saldırma anında sal. Bugün oraya aldılar. Diyeceksiniz ki hani operasyon. Değil. Ondan sonra öbürkü yere alacaklar. Diğer bütün tampon bölgeleri alacaklar. Nereye geldi sıra? Türkiye'ye geldi. Türkiye'de bir tampon bölge, Karadeniz'de tampon bölge. Oraya inmek isteyecekler. Sırada biz varız yani. Ya her türlü ihtimale karşı, her türlü biz varız yani. Her türlü bizim topraklarda savaş çıkacak. Olan gene biz olacak. Yani.
Ben size açık ve net yorum bu arkadaşlar. Yani benim yorumum bu. O yüzden tarafsızlığımızı korumamız gerektiğine inanıyorum. Biz kendi ülkemizi savunalım. Tarafsızlığımızı koruyalım. Eğer derseniz ki taraf olun, Birinci Dünya Savaşı'nda örnek alın arkadaşlar. Ne tarafı seçersek seçelim, hangi tarafa gidersek gidelim o kaybeder. Bizdeki öyle bir şans olur. Biz de o tarafı seçeriz, o kaybeder. Biz bu tarafı seçeriz, o kaybeder. Bizde böyle bir şanssızlık olur. Yani bizim seçtiğimiz taraf her türlü kaybeder. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda da bizimkiler nasıl Almanya'yı seçtiler, kaybettiler. Sürpriz bir şey çıkar. Çünkü işler değişiyor. Sen girince dışarıdaki bakışlar değişiyor. Sen bir yere bir taraf olduğundan işler değişiveriyor. O taraf bölgelerde hemen seni almak istedikleri için onlar da taraf değiştiriyor. Yani sen tarafına girdin mi Çin tarafını değiştirir, hop seni vurur, seni alır. Yani böyle bir şey, bir olay oluyor meydanda. O yüzden de taraf seçemiyorsun. Taraf seçtiğin an işin bitiyor. Benim yorumum bu arkadaşlar. Ben 2. Dünya Savaşı'ndaki gibi tarafsızlığımızı koruyalım. En az yara almadan bu işten çıkalım. Yoksa ülkemizin topraklarında savaş ben istemiyorum. Savaşı hiçbir yerde istemiyorum ben. Benim şahsi düşüncem bu. Sakın öyle ben sosyal medyada yok şöyle bir lider, onlar öyle bir lider falan. Arkadaşlar kendinize bakın, kendinizle onur duyun, kendinizle gurur duyun. Başkalarının elin şeyle iş yapmayın diyorum. Kendine güvenen varsa gitsin kendisini koysun. Aa diye yapsın yani. Tamam arkadaşlar, benim naçizane fikrim bu. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz bir sonraki videolarımızda.